Merhaba arkadaşlar, ekosistem ekolojisi konusunun ikinci videosundayız. Bu videomuzda iki tane ana başlığımız olacak. Birincisi canlılar arasındaki besin ilişkisi, ikincisi ekosistemde madde ve enerji akışı olacak. Birinci maddemizle başlıyoruz. Canlılar nasıl beslenir? Bir önceki videomuzda da aslında bahsi geçmişti beslenme konusunun. Beslenme ile ilgili canlıları üçe ayırıyoruz. Birincisi ototrof canlılar, ikincisi heterotrof, üçüncüsü ise hem ototrof hem heterotrof canlılar. Ototrof dediğimiz otomatik olarak kendi besinini kendisi yapıyordu. Besinden kastımız makarna, pilav değil tabii ki. Ne? Glikoz üretimi. Burada kriterimiz glikoz üretebiliyor muyuz? Daha doğrusu inorganik bir şeyleri bir şeyleri birleştirip organik olan glikozu üretebiliyor muyuz? Yoksa nişastayı da parçalarız, yine glikoz üretiriz. Ama üretimden kastımız hiç yoktan inorganiği alıp organiğe çevirmektir. Bu iş iki şekilde yapılır. Birincisi fotosentetiklerin yaptığı şekil, ikincisi ise kemosentetiklerin yapın. Dolayısıyla canlılar bu anlamda ikiye ayrılıyorlar. Azıcık farklılıklarından bahsedeceğim. Aslında ikisinin de ortak olarak yaptığı şey aynıydı. İkisi de inorganiği organiğe çeviriyor. Peki farklılıkları ne? İkisi de zor bir iş. Fotosentetik bunu yaparken ışık enerjisini kullanıyor. E, ismi üzerinde fotosentetik ama kemosentetikler bunu yaparken kimyasal enerji kullanıyor. Aslında yine ismi üzerinde kemo. Peki fotosentetik bunu yaparken şu ışığı bünyesindeki nereye hapsediyor? Nasıl emiyor? Klorofil pigmentiyle. Dolayısıyla klorofil pigmenti var diyorum. Ama ışıkla bir işi olmayan kemosentetik ototroflarda klorofil pigmenti yok diyeceğim. Peki madem ışıkla iş yapılıyor, o halde diyeceğim ki bu olayın olabilmesi için aydınlık bir ortamın olması şart. Ama kemosentetikler hem aydınlık hem karanlık yerde bu işi yapabilirler. Sıra geldi örneklerine. Tabii ki bitkiler yazacağız önce. Algler ve bazı bakteriler. Bazı dediğim ne? Fotosentetik bakteriler. Kemosentezciler kolay. Bunu kimler yapıyor? Kemosentetik bakteriler bazı dedim ve kemosentetik arkeler yine bazı dedim. Bunların ikisi birbirine çok benziyor. Amca çocukları aslında. Her ikisi de prokaryottur. E bütün prokaryotlar tek hücreli değil mi? O halde şu genellemeyi yapalım gitsin. Bütün kemosentetikler tek hücrelidir. Şimdi şu ikisini bitirdik. Şu anda neredeyiz? Heterotrof canlılardayız. Heterotrof bunlar gibi besinlerini kendisi yapmıyor. Adı üzerinde H ile başlıyor. Ne demek? Hazırcı demek. Yani besinlerini hazır olarak alıyorlar dışarıdan. Mesela ototrofları yiyorlar.
Dolayısıyla biz bu gruba giriyoruz. Heterotrofları da iki gruba ayırıyoruz. Birincisi holozoik olanlar, ikincisi ise saprofit olanlar. Holozoikler dediğim büyük parçalar halinde alacaklar. Hemen ekran değiştirelim. Holozoik dediğim besinlerini büyük parçalar halinde alıyorlar. Bizim gibi bizden düşünebilirsiniz. Nasıl ki katır kutur ısırıyoruz, içiyoruz, yiyoruz. İşte biz bu gruba giriyoruz. Holozoikler ya etçildir, ya otçuldur ya da hem etçil hem otçuldur. Bunların Latince isimlerini bilmemiz gerekiyor. Etçiller karnivor, et yiye yiye karınları ağrıyor. Otçullar herbivor. Şu otları iyi yıkamak lazım. Üzerlerinde her bir şey var. Hem etçil hem otçul, aman bunlar da çok oburlar, omnivor. Hemen örneklerini verelim. Et yiyen etçil hayvanları bir düşünün. Aslan, kaplan, timsah, yılan. Bu söylediklerim mesela sadece etle besleniyor. Otçular sadece ot yiyenler. Eşek, sığır, koyun, ceylan gibi. Hem otçul hem etçiler ise biz gibi mesela önce bir bizi yazalım. İnsan. Bunun dışında ayı, kuş, fare, maymun gibi. Bunlarla ilgili bilmemiz gereken bir şey var ki sindirim enzimleri, hatta sindirim sistemleri vardır. İkinci grubumuzdayız. Bunlar da saprofit canlılar. Saprofitlerin diğer ismi ayrıştırıcılar veya çürükçüller. Benim en sevdiğim grup. Şimdi buna bir tane bir bakteri yapalım. Şu bizim bakterimiz olsun. Bu da bakterinin yiyeceği bir et. Et dediğim hayvan ölüsü diyelim. Şimdi normalde şu bakteri olmazsa bu hayvan ölüsü veya bütün ölüler ne olur göreceksiniz. Saprofit bakteri kendi içinde ürettiği enzimleri egzositozla hücre dışına gönderiyor. Bu olayı bir bilelim. Büyük olduğu için enzimler egzositoz diyoruz. Sonra bu enzimler bu eti parçalıyorlar veya sindiriyorlar küçük küçük parçalara. Dolayısıyla sindirim nerede oldu? Hücre dışında. O halde yazalım. Sindirim enzimi var diyelim mi önce? Hücre dışı sindirim. Sindirdikten sonra diyelim ki her biri bir amino asit. Bu amino asitleri artık hücre zarından geçirebiliyor. İçeriye aldıktan sonra bunları parçalıyor, amino asitleri atık maddeler oluşuyor veya inorganikler oluşuyor. Dolayısıyla nihayetini yazıyorum. Amino asit organik değil miydi en başta? Organikti tabii ki. Hatta en başı proteindi. Protein organik. Parçaladık amino asiti, amino asit de organik. Sonra çektik içimize ve bunu solunumla vesaire parçaladık. Sonra bu neye dönüştü? İnorganiklere dönüştü. E ne yaptı bu şimdi saprofit? Normalde bir önceki ototrof grubumuz inorganikleri organiğe çevirmiyor muydu? İşte bunlar organiği inorganiğe çevirdiler. Holozoikler de aynı şeyi yapıyor, saprofitler de aynı şeyi yapıyor. Yani heterotrof dediğim, hazırcı dediğim hepsi organiği yiyorlar, içiyorlar ve inorganiğe dönüştürüyorlar. Şimdi eğer bu saprofit bakteri olmasaydı bu ölüler hiçbir zaman inorganiğe dönüşmezdi. Dönüşmeseydi eğer bizim ototrofların, mesela bitkinin kullanacağı inorganik piyasada kalmazdı.
Yani her taraf ölü olurdu, ölü. Hadi örneklerini yazalım. Bakteri dedik zaten ama hangi bakteri? Saprofit bakteri. Her bakteri değil. İkincisi saprofit mantar. Her mantar değil yine. Üçüncüsü bazı omurgasız hayvanlar. Örnek bazı solucanlar. En bilindiği toprak solucanı. Buraya yazmadığımı fark ettim. Heterotroflar birincisi holozoik canlılar. Biz mesela. İkincisi saprofitler. Bir üçüncü grubumuz daha var. Bu da parazitler. Parazitler de heterotrof. Mesela bağırsağımızda yaşayan bağırsak kurtları. Şu bağırsak içi olsun. Bağırsak içerisinde biz ne yapıyoruz? Bütün yediklerimizi sindirmiş bir şekilde bulunduruyoruz. Mesela bu amino asit olsun, şu glikoz olsun, şu yağ asidi olsun. Bunların daha fazla parçalanmasına, sindirilmesine gerek yok. Şimdi şu da bizim bağırsak solucanımız olsun. Bağırsak solucanı bir parazittir ve parazitlerin sindirim enzimleri olmaz. Zaten sindirim enzimleri olmadığı için böyle rahat yerlere geçerler. Ya bağırsakta yaşarlar. Hani sindirilmiş ya zaten her şey orada. Ya da kanın içerisinde yaşarlar. Dolayısıyla şu glikozu daha fazla parçalamaya gerek duymadan direkt içine alır, solunum reaksiyonunda kullanırlar. O halde parazitlerle ilgili neler söyleyebiliriz? Birincisi sindirim enzimleri yok dedik. İkincisi hazır sindirilmiş besinlerin olduğu yerde bulunurlar. Üçüncüsü de örnekleri olsun. Birincisine bağırsak solucanı diyelim. Tenya mesela, askaris. Parazit bakteri de olabilir. Bakın bakteri her yerde çıkıyor çeşidi. Veya bazı mantarlar olabilir. Örneğin saç kıran mantarı. Hani bu saçlarda ürüyor ve kel kalmaya sebep olan bir mantar çeşidi. Bazı omurgasız hayvanlar, bitkilerde de var mesela bu. E, canavar otu diye bir ot var, bir bitki var. Canavar otu dediğimiz bitkinin üzerinde durur, böyle sarar onu. Sonra emeçlerini o bitkiye gönderir. O bitkideki glikozu vesaire ne varsa kendi içine çeker. Uğraştı mı parazitimiz, canavar otumuz? Hayır, uğraşmadı. Tamamıyla ekmek elden, su gölden mantığı. Etrafımızda böyle beslenen insanlar da var zaten, görmüşsünüzdür. Tekrar güzergahıma bakıyorum. Ne kaldı? Sadece hem ototrof hem de heterotrof canlılar. Yani bazen ototrof davranıp kendi besini kendisi yapabiliyor. Bazen ise hazırcı olabiliyor. Tıpkı bizim gibi. Örneğini verelim. Tipik zaten bunun iki tane örneği var. Birincisi öglena adını verdiğimiz tek hücreli bir ökaryot. İkincisi ise sinek kapan bitkisi veya böcek kapan bitkisi. Bir örnek daha verelim. Bu da ibrik otu. Öglena'dan başlayalım.
Öglena dediğimiz diğer ismiyle kamçılı hayvan. Bunun içerisinde aslında kloroplastları var. Dolayısıyla ışığı alır, canı istediğinde ışık alan ortamda besinini kendisi yapabilir. Tıpkı bunun gibi. Ama bazen uzun süre karanlıkta kaldığı zaman karnı acıkır, e, fotosentez de yapamıyor. Hücre ağzıyla dışarıdan tıpkı bir heterotrof gibi besinini alır yer. Böcek kapan bitkisi ise adı üzerinde ya, bu bitki normalde hani bitki olup da fotosentez yapmaması mümkün mü? Yapıyor da zaten. Işığı gördüğü zaman fotosentezini yapıyor. Orada bir sorun yok. Sorun şu ki bunun bulunduğu topraklar azotça fakir. E, azot da olmazsa olmaz bir mineral. Dolayısıyla azot ihtiyacını orada uçuşan böceklerden alıyor. Yani bu böcek yaklaştığı zaman, şuraya konduğu zaman birdenbire şu ağza benzeyen şeyleri birdenbire kapatıyor, parçalıyor. Yine hücre dışı sindirim yapıyor bu da tıpkı saprofit bakteri gibi. Parçaladıktan sonra içine çekiyor amino asitleri. Böcek kapan bitkisi için o halde ney ney diyebiliriz? Birincisi azot ihtiyacı için. Bir kere azotu nerede kullanacak ki kendi içinde? Amino asit sentezleyecek kendisi için. E, azot lazım. Azotu böceğin neresinden alacak? Böceğin kabuğundan alacak. İkincisi hem ototrof hem heterotrof dedik madem. Yani fotosentez de yapacak, hazırcı da davranacak. Hatta et yiyecek. Et yiyenlere ne diyorduk ya? Karnivor. Dolayısıyla bu aslında karnivor bir bitki. Yani etçil bir bitki. Üçüncü bilgi olarak sindirim enzimleri gelişmiş midir sizce bunların? E herhalde adam böcek yiyor ya. Canlıların beslenme ilişkilerini bu şekilde bitirmiş olduk. Beslenme ile ilgili bazı konuları bilerek anlatmadım. Mesela simbiyotik yaşam bu on birinci sınıf ekoloji konusu, dolayısıyla A Y T konusu. E, diğer bazı konularda da vak-, vakit geldikçe, e, ayrıntıya gireceğim. Yeni konumuz ekosistemde madde ve enerji akışı. Ekosistemde madde ve enerji akışının dengede olması üç faktör tarafından sağlanıyor. Birincisi üretici, ikincisi tüketici, üçüncüsü de ayrıştırıcı. Olayın mantığını anlatalım. Şimdi bir ekosistemde enerji denince kaynak olarak ilk akla gelen güneş enerjisidir. Üreticilerden fotosentez yapan fotoototroflar bu güneş ışığı enerjisini kullanarak besin yapıyorlardı değil mi? Şöyle üretici diye yazalım. Yani bizim, e, fotosentetik canlılar. Dolayısıyla enerjiyi fotosentez sonucu oluşan glikozun içerisine hapsederler. Sonra bu ot grubu diyeyim. Ot diyorum ama anlayın. Fotosentetik algler olabilir, bakteriler olabilir. Bu üreticilerle beslenen ikinci bir grup düşünelim. Tüketiciler. Birincil tüketici. Bunlarla beslenirken enerjinin içerisinde saklı olduğu glikozu da kendi içlerine almış oluyorlar. Dolayısıyla madde akmış oldu veya bununla beslenen ikincil tüketiciyi düşünün. Örneğini verelim. Üretici dediğimiz maydanoz olsun. Tüketici, birincil tüketici dediğimiz maydanozla beslenen kuş olsun.
İkinci tüketici ise kuşla beslenen insan olsun. Tavuk yiyen bir insan. Bu tabii ki devam edebilir. Çok uzun da olabilir, çok kısa da olabilir. Bir kere her bir düzeye trofik düzey adı verilir. Canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini gösteren her katman bir trofik düzeydir. Şimdi birinci trofik düzeydeki üretici şu enerjiyi glikozun içerisine koydu ve artık kendi içerisinde. Sonra bununla beslenen birinci tüketiciye geçti. Kim? Bu besin. Aslında besinle birlikte enerji de yukarıya akmış oldu. Sonra bununla beslenen, sonra bununla beslenen ve en sonunda bu glikoz nereye kadar gitmiş oldu? En tepeye kadar çıkmış oldu. Yani besin ve aynı zamanda enerji akmış oldu. Trofik düzeyden diğer trofik düzeye doğru akmış oldu. Peki bu akış sonsuza kadar sürecek mi? Hayır tabii ki. Peki hocam siz dediniz ki bu madde ve enerji akışını üç şey dengede bırakıyor. Birincisi üreticiydi. Üreticiyi burada kullandık. İkincisi tüketiciydi. E zaten diğer trofik düzeylerin hepsi tüketici. Üçüncüsü saprofitti. E biz bunu hiçbir yerde kullanmadık. E hadi kullanalım. Şimdi bu maydanoz da gün gelip hayatı bitecek, ölecek. Kuş da, insan da ve bilmem kim kimde. Bunlar öldükten sonra toprağın içerisinde, hani bunlar organikti ya, saprofitler tarafından parçalanacaklar ve inorganiğe dönüşecekler. Dolayısıyla şu glikoz dedik, glikozdan devam edelim. Glikoz en son insanın vücuduna girmiş olsun. En tepedeki insan olsun. İnsan öldü. Organik molekülü saprofit aldı, parçaladı inorganiğe. Madde nereye girmiş oldu? Tekrar toprağın altına. E ne olacak, toprakta mı kalacak? Hayır işte. Film orada bitmiyor. O toprakta, yani bizim maydanozun da, kuşun da, insanın da bütün hepsinin saprofitler tarafından parçalanmış ve elde edilmiş olan inorganikler ikinci sezon filminde tekrar piyasaya çıkıyor. Burada mesela yeni bir maydanoz oluşacak. Dolayısıyla kökleriyle bu inorganikleri alacak. Yani madde bu defa tekrar en alttan kullanılmaya başlanmış olacak. Hocam anladım, maddenin bir döngüsü var. Madde böyle böyle gidiyor, ölüyor, tekrar böyle böyle böyle. Bu bir döngü. Tamam da enerjinin döngüsü var mı acaba? Gençler, enerji döngüsü görülmez. Allah bize bir güneş vermiş. Hiçbir zaman geri dönüşü beklemeden sürekli olarak enerji veriyor. Enerjinin geri dönüşü mümkün değildir. Zaten güneşin de ne ihtiyacı olacak ki bizim enerjiye? Bu konuyla ilgili önemli notları bir çıkaralım. Temel enerji kaynağı güneştir. Üreticilerde depolanan enerji tüketicilere geçer. Organiği inorganiğe çevirerek ee, saprofit. Bunu yaparak nokta nokta döngüsünü sağlar. Madde döngüsü.
Ekosistemde ne döngüsü görülür? Madde döngüsü görülür ama enerji döngüsü görülmez. Şu şekil üzerinde iyice bir pekiştirelim. Güneş enerjisini alan üreticiler, yeşil bitkiler. Enerjiyi nereye akıtmış oldular? Kendi içlerine. Enerji akışını pembeyle göstereceğiz. Yeşil bitkiler glikozlarını ürettiler. Dolayısıyla artık madde de söz konusu. Sonrasında bunlarla beslenen tüketiciler ki bunlara otçullar deriz. Bu besini yedikten sonra hem madde akmış oldu hem de enerji akmış oldu. Maddeyi mavi ile, enerjiyi ise kırmızı ile gösteriyoruz. Peki daha sonra bu otçulları yiyen etçillerden bahsedelim. İkincil tüketiciler bu otçul hayvanları yedikten sonra hem maddeyi hem de maddenin içindeki enerjiyi kendi içlerine akıtmış oldular. En nihayetinde bunlar, yani hem üreticiler hem otçullar hem etçiler öldükten sonra ayrıştırıcılar dediğimiz mantar veya bakteriler tarafından parçalanıyor. Aslında ayrıştırıcılar bunu babalarının hayrına yapmıyor. Karınlarını doyuruyorlar bunları, bu ölüleri yiyerek. Yedikleri için madde ve enerji bu defa bunların yapısına geçmiş oluyor. Peki bunlar da karınlarını doyurmanın yanı sıra oluşturdukları inorganik maddeyi tekrardan yeni yeni üreticilerin yapısına koyarak madde döngüsünü sağlamış oluyorlar. Bakın mavisi var ama kırmızısı, yani enerji akışının tekrardan güneşe gitmesi, yani döngüsü söz konusu değil. Her trofik düzey beslenme basamağıdır Türkçesi. Mesela buradakiler en alt basamaktaki düzey birinci trofik düzeydir. Yani bildiğimiz otlar, ağaçlar, üreticiler işte. Bunlarla beslenen otçullar. Çekirge olur, tavşan olur, geyik olur. Bunlar ikinci trofik düzey. Üçüncüsü ise işte bu otçularla beslenen etçiller. Yukarıya doğru çıktıkça basamak küçülüyor. Acaba neden? Şimdi biyokütle diye bir ifade öğrenmiştik. Biyokütle demek o basamağı oluşturan canlıların toplam kütlesi demekti. Ve biyokütlesi en fazla olan düzey birinci trofik düzeydir. Yani üreticiler. Yukarıya doğru çıktıkça biyokütle azalıyor veya diğer ismiyle biyomaz. Mantıklı düşünürseniz aslında azaldığını bulabilirsiniz. Şu dünyadaki bütün otları, ağaçları, yani fotosentez yapan üreticileri düşünün. Onların sayısı, yani kütlesi mi daha fazladır? Yoksa onlarla beslenenlerin mi kütlesi daha fazladır? Tabii ki şu yeşillik takımın kütlesi çok daha fazladır. Mesela bir çayır çimen düşünün. O çayır çimende şu şekilde kaç tane ot vardır? Saçmalayacağım, bir milyon tane. Peki o sınırlar dahilinde, şu sınırlar dahilinde diyelim. Şunlarla beslenen kaç tane tavşan vardır? Atıyorum üç tane, dört tane. Peki tavşanlarla beslenen akbaba kaç tanedir? Bir tane mesela. Dolayısıyla yukarıya doğru gittikçe hem birey sayısı azalıyor hem de Biyokütle azalıyor. Şu dünyadaki otların kütlesi mi daha fazladır? Şu dünyadaki aslanların kütlesi mi daha fazladır? Hani kabaca şu mantıkla düşünebilirsiniz. Şu şekilde bir temize çekelim. Biyokütle azalır, birey sayısı azalır. Canlı vücudu trofik düzeylerden yukarıya doğru çıktıkça şekilde de görülüyor aslında, büyür. Yani bir tavşan mı yoksa tavşanın besleneceği ot mu daha büyüktür? Veya tavşanı yiyen aslan mı daha büyüktür yoksa tavşan mı? Genelde avlar avcılardan daha küçük olurlar ama genelde diyorum. Bu yüzden canlı vücudunun hemen yanına genelde ifadesini kullanacağım. Hani ola ki bir aslan gider bir ayıya saldırır ve onu yer. Şimdi şu besin piramidine baktığımız zaman üreme hızının hangilerinin daha fazla olmasını beklersiniz? Üreticilerin mi sayısının daha fazla olması işimize gelir? Yoksa en üstteki tüketicilerin mi? Tabii ki üreticilerin. Hele bir sene şu otlar yeşermesin, bitkiler olmasın, sebzeler, meyveler olmasın. Ne olacak? Hocam et yeriz. Öyle olmuyor işte. O et dediğimiz mesela geyik mi yiyeceksiniz? Geyik ot olmazsa nasıl yaşayacak? E bu yaşamazsa biz bunu nasıl yiyeceğiz? Dolayısıyla bunların sayısının çok fazla olması gerekiyor. E bunun için de üreme hızının daha fazla olması gerekiyor. Yani yukarıya doğru çıktıkça üreme hızının azalması gerekiyor. Anca idare ediyor sebzeler. Yoksa sebzeler yetmez üsttekilere. Aktarılan enerji bunlar arasında en önemlisi. Şimdi fotosentez yaptı diyelim ve güneşten şu en alttaki trofik düzey güneşten atıyorum bin jüllük bir enerji aldı ve işte glikozuna vesaire kendi yapısına e, koydu. Peki bu tavşan şuncacık otu yani bin jüllük otu yediği zaman otomatik olarak bin jül buna geçer mi zannediyorsunuz? Hayır. Neden? Çünkü bu ot da can ve bu enerjinin bir kısmını kendisi için harcayacak. Dolayısıyla bir üst trofik düzeye geçesiye kadar zaten çoğunu kendi için kullanmış oluyor. Yani üste çıkan enerji sadece yüzde on oluyor. bin jül bunun içerisinde varsa bu tavşan istediği kadar, yani yiyebileceği kadar e, otu yediğinde ancak yüzde onu yukarıya geçiyor. Yani bin jülün yüzde onu yüz eder. Hani bir sıfır attığımızı düşünün. Geriye kalan ne oldu? Ot kendisi için kullandı. Peki bu tavşanı yiyen ikinci trofik düzeydekileri düşünelim. yüz jül vardı bu tavşanda. Silin bir tane sıfırını, ancak yukarıya çıkan on jüllük olur. Geriye kalan ne oldu? Tavşanda kaldı, tavşan harcadı. Bunu sadece harcama olarak da düşünmeyin. Mesela Tavşan otu yediğinde bin jüllük diyelim hepsini yedi. Bunun hepsini kendi içinde sindiremiyor, dışkısıyla atıyor. Veya bir kısmını ısı enerjisine dönüştürüyor. Nihayetinde bu bir can değil mi? Belli bir sıcaklığın olması gerekiyor. Bu vücut sıcaklığını bu enerjiyi kullanarak yapıyor. Dolayısıyla şu enerji kayıpları için ne diyebiliriz? Bir, bir alttaki kendisi için kullandı. İki, bu bunu yedikten sonra hepsini sindirmedi, bir kısmını dışkı yoluyla attı. Üç, ısı enerjisine çevirdi. Isı enerjisi de harcamalardan bir tanesi oldu. Dolayısıyla bir üstte ancak yüzde onluk enerji çıkabildi. Dolayısıyla yukarıya doğru çıktıkça aktarılan enerji azalır. Bu anlamda şu akbaba da, şu aslan da pek bir kısmetsiz değil mi? Çok az enerji alıyor kendi içerisine. Hatta size bir dezavantaj daha söyleyeyim. Biyolojik birikim adı verilen bir ifade daha var. Bu da biriken zehir veya zararlı madde anlamına geliyor. Şimdi bu etraftaki ilaçlamalar veya zehirli maddeleri bünyesinde bir miktar tutacak diyelim. Şu otları düşünün. Atıyorum burada bin tane ot var ve her bir otta bir tane zehir var. Yani canlı başına ne kadar düşüyor? Canlı başına bir tane zehir düşüyor. Bir ot bir canlı. Peki şu tavşanı düşünelim. Bu tavşan karnını doyurmak için şu otlardan yiyecek. Diyelim ki yüz tane otu yerse ancak karnı doyuyor. E her bir otta bir tane zehir olduğuna göre bu yüz tane ot yediğinde yüz tane zehir buna geçmiş olmayacak mı? E bu da bir birey. Bir ot da bir bireydi. Bir tavşan da bir birey. Ne kadar yüklendi burada? yüz tane. Amma da birikti. Peki şu aslanı düşünün. Aslan diyelim ki dört tane tavşanı yediğinde anca doyuyor. Bir tavşanda yüz tane zehir vardı. dört tane yediği zaman dört yüz tane zehir bir aslanın vücudunda birikmiş oldu. Dolayısıyla yukarıya doğru çıktıkça işte bu biyolojik birikimi adını verdiğimiz zehir birikimi de artmış oluyor. Ya bu en üsttekiler de amma kısmetsiz. Zehirleri fazla fazla oluyor. Yukarıya çıkan enerji miktarı da az oluyor. Dolayısıyla en üstte olmak bir dezavantajdır. Şimdiki ifademiz besin zinciri. Canlıların birbirleriyle olan beslenme ilişkilerini gösteren şu zincire besin zinciri adını veriyoruz. İki tane zincir gösteriyorum. Birincisi karasal bir besin zinciri. Üretici olarak bir çiçek var. Bu çiçekle beslenen yani birincil tüketici çekirge, herbivor. İkincil tüketici dediğimiz artık çekirge et olduğuna göre etle beslenen bir karnivor yani etçil. Üçüncüsü ise yine etle beslenen karnivor. Dördüncü tüketicimiz ise yine başka bir karnivor. Şu tüketici sayısı artabilir. Mesela beşincil tüketici diyelim. Biz olalım. İnsan diyelim.
Buna ise ne diyeceğiz? Omnivor diyeceğiz. Çünkü biz hem etle besleniriz hem de otla besleniriz. Hocam ben akbaba yemem ki. Ya tamam ben de yemem de anlayın işte. Şu da gençler sucul bir besin zinciri. Şu bitkisel plankton. Bunu fitoplankton olarak da görürseniz şaşırmayın. Plankton iki çeşittir. Biri fito yani bitkisel yani fotosentez yapan, diğeri ise hayvansal plankton, zooplanktondur. Dolayısıyla fitoyu gördüğünüz zaman üretici gözüyle bakacaksınız. Bir bitki gibi düşüneceksiniz. Zooplanktonu gördüğünüz zaman ise birincil tüketici olarak düşüneceksiniz. Çünkü bu bunu yiyor. Sonra bir balık geliyor. Balık bunu yiyor. Şöyle besin zincirini şu şekilde göstereyim. Balık et yediği için karnivor. Büyük balık küçük balığı yiyor. Bu üçüncül tüketici, karnivor. En sonunda da en büyük balık, yani buradaki Yunus zannedersem, Yunus da gelip büyük balığı yiyor. Bu da başka bir karnivor. Bununla ilgili şu tarz sorular gelebilir. Mesela birincil tüketicinin ismini verir. Burada kim? Çekirge. Bir ekosistemdeki çekirge miktarı artarsa diğerlerinin miktarı, diğer trofik düzeyler nasıl etkilenir? Sayısından bahsediyorum. Şimdi çekirge arttığı zaman çekirgeyle beslenen fare der ki Allah cennete mi düştüm ne? Bolluk olunca bu da sayısını arttırmaya başlayacaktır. Dolayısıyla fare de artacaktır. E farenin sayısı arttıkça bununla beslenen yılanın sayısı da artacak. Yılan sayısı arttıkça akbabanın sayısı da artacaktır. Peki çekirgeden öncesine bir bakalım. Çekirgenin sayısı arttığı için çekirgenin beslendiği bitki sayısında ne olacak? Azalma olacak. Yani adam bununla besleniyor. Düşünün ki evde makarna yaptınız. Bütün arkadaşlarınızı çağırın bakayım ne olacak? Makarna mı kalır? Herkese az az düşer değil mi? Dolayısıyla bitki sayısı da azalır. Değiştirelim soruyu. Bu defa diyelim ki farenin sayısı arttı. Fare arttıkça yine yılan diyecek ki farenin sayısı artmış hazır, ben de üreyim diyecek. Bol bol karnını doyuracak. E bunun sayısı arttığı zaman bunun da işine gelecek. Bunun da sayısı artacak. Peki farenin sayısı arttığı için farenin avlandığı çekirdek sayısı bir kere bir azalacak. E çekirge sayısı azalınca çekirgenin beslendiği ot sayısı bu defa artacak. Neden? Çünkü ot diyecek ki Allah beni yiyen yok. E yenmediği için, avlanmadığı için sayısında bir artış gözükecektir. Hadi bu defa yılan sayısını azaltalım. Yılan azaldığı için bununla beslenen akbaba aç kalacağı için bunun da sayısında bir azalma olacaktır. Yılan azaldığı için fareler o kadar da yenmeyecektir. Dolayısıyla bunlarda bir artış olacaktır. Fare sayısı arttığı için farelerin beslendiği çekirgeleri olan olacak. Dolayısıyla çekirgeler habire yenecek, çekirge sayısı azalacak. Çekirge sayısı azalınca da bunların besinleri olan otlar bu defa diyecek ki bizim yiyenimiz yok madem üreyelim de üreyelim, sayıları artacak.
Şimdi de besin ağından bahsedelim. Besin ağı dediğimiz bir sürü besin zinciri ağ gibi olmuş haline besin ağı diyeceğiz. Aslında bir ekosistemde bir başına bir besin zinciri olmaz. Yani bir canlının tercih ettiği tek bir av olmaz. Biz öyle miyiz mesela? Biz her akşam köfte mi yiyoruz? Yok maalesef. Ertesi gün sebze yeriz mesela. Şimdi şuradaki birkaç tane besin zincirini gösterelim. Şu çamdan başlayalım. Çamı kim yiyor? Maviyle gösterelim besin zincirini. Tavşan yedi. Tavşanı kurt yedi. Şu bir besin zinciriydi. İkinci besin zincirini pembeyle göstereceğim. Akça ağaç üreticimiz bu. Akça ağacı kim yesin? Yine tavşan yesin. Bakın gördünüz mü? Tavşan iki tane besin zincirinin oyuncusu olabiliyor. Tavşanı kim yesin? Bu defa böyle gidelim. Kırmızı tilki yesin. Bu da ikinci besin zincirimiz. Bunun örneklerini arttırabiliriz tabii ki. Köknarı yiyen geyik, geyiği yiyen karga vesaire. Besin ağı dediğimiz işte bu karma karışık besin zincirlerinin hepsine birden denir. Canlılardaki madde ve enerji akışı konusunu burada tamamlamış olduk. Belli konular eksik gibi gelebilir ama dediğim gibi zamanı gelmeden herhangi bir bilgi yüklemesi yapmak istemiyorum. Tamamıyla müfredatla birlikte gidiyorum. Ne eksik ne de fazla bir bilgi var. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.